Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz alt kanin dişimizin de kesimini yapacağız birazdan. Şimdi alt kanin dişimizde normal üst kanin dişten farklı olarak şöyle kapanışını gösterecek olsak biraz daha eğimlenmemiz fazla elbette. E, o kısma dikkat etmemiz gerekiyor. Yine normal basamaklı kesimimizi yapacağız. Yandaki kontak dişlere değmemeye dikkat edeceğiz. Görmüş olduğunuz kontaktaki dişlere değmiyoruz. Ve olabildiğince arkada takip ederek kesimimizi gerçekleştireceğiz. Her zamanki gibi şöyle frezimizi elimize alalım. Mavi kuşak bir frezle giriş sağlayacağım. Küçük dişlerde biraz daha mavi kuşak frez. Büyük dişlerde yani posteriordaki molar dişlerde yeşil kuşak frez e, kullanıyoruz gibi düşünebiliriz. Veya yeşille de yapabilirsiniz. Yani bu sizin hız durumunuza bağlı olarak değişiyor veya kontrollü davranma durumunuza bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi kesimleme başlıyorum. Yine marjinal sınırın üstünde yapacağım. Ve bu dişimizin elbette eğimi biraz fazla olacak. Bunun sebebi de dişin kendinin biraz daha fazla eğimli olmasıyla alakalı. Görmüş olduğunuz gibi bukkalemi alıyorum. Biraz bukkalden aldıktan sonra palatinal kısma da geçiş sağlayacağım. Evet, şimdi palatinal kısma geçiş sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi palatinalden de yine ufak ufak alacağım. Ve biraz yaklaştırıp gösterecek olsam. Yine yavaş davranmamız gerekiyor çünkü dişlerimiz küçük. Yani anterior bölgede kesim yaparken olabildiğince dikkatli davranmamız gerekiyor basamaklı kesimlerde. E, basamaksız kesimlerde de yetersiz kesmemeye dikkat etmemiz gerekiyor elbette. Şimdi şöyle ne yapacağız? Ara yüzeylerdeki kontaklar alacağız. Şurada görmüş olduğunuz gibi kontağımızı alacağız. Ufak ufak girişlerimi sağlıyorum. Kontağı almak için. Yine mezyal alandan da girişimi sağlıyorum. Şöyle bizim için. Sonrasında ne yapıyorduk? Sondla geliyorduk. Sondla bu alanı çıkarıyoruz. Şöyle sondumu hemen çıkarmaya çalışıyorum. Bazen çıkmazsa frezle de tekrardan e, biraz daha aşağı inip tekrar deneyebilirsiniz bu kısımda. Ama genel itibariyle çıkarıyoruz şeklinde söyleyebilirim sizlere. Evet de biraz uğraştırıcı oluyor ancak yanlışa değme riskindense böyle uğraşmamız daha iyi olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bu kısım çıktı. Şimdi diğer kısma geliyorum. Evet, bu kısmı da çıkardık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kontaklar olabildiğince birbirinden ayırdığımızı söyleyebiliriz. Tabii şu an kontaklara fissür frez bir anda yerleştiremeyeceğiz. Yine alev uçlu frezle biraz o alanı genişletmemiz gerekiyor.
Şöyle genişletebiliriz. E, alt anterior dişlerde genelde basamaklı kesim fazla yapmıyoruz. O kısma da değinmiş olayım sizlere. Şimdi kanin dişimizin kesimini yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ne yapıyorduk? Yine basamakları aldık. Böyle kenarlarından düzeltmelerimi yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi kenar düzeltmelerime dikkat ediyorum olabildiğince. Yan dişlere de değmemek için dikkatli davranıyoruz elbette. Evet, bu şekilde girişlerimizi sağladık. Genel itibariyle görmüş olduğunuz gibi şu an bu şekilde. Şu aralardaki tortu ve parçacıkları alalım. Evet, şurayı alıyorum. Ve yukarıdan bakacak olsak şu an bu şekilde duruyor. E, palatinal kısmı oldu diyebilirim sizlere. Sadece bukkaldeki kısmı biraz düzeltmek kaldı. Görmüş olduğunuz gibi marjinal biraz daha indiriyoruz. Yine elbette en son eğim kısmımızı vereceğiz. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Ve olabildiğince e, pürüzsüz bir yapı elde etmemiz iyi olacaktır. Şöyle şu an bir bakalım tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi kenar düzeltmelerimi yapacağım. Şöyle kenarda kalan fazla parçaları ısıyla beraber bu dişler neticede akrilikten veya plastikten olduğu için haliyle biraz e, şey olabiliyor, etrafa bulaşabiliyor. Bu şekilde sondla ufak ufak almamız daha iyi olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, kenarları düzelttik. Şu an genel hatlarıyla işlemlerimizi görmüş olduğunuz gibi yaptık. Şu alanları biraz daha genişleteceğiz görmüş olduğunuz gibi. Bukkal kısım iyi oldu. Palatinal kısım da iyi. Sadece ufak genişletmelerimiz ve düzeltmelerimiz kaldı. Yine kırmızı kuşak frezime geçiyorum. Frezimi aldıktan sonra tekrar şöyle bir bakıyorum. Kenar kısımlarına görmüş olduğunuz gibi şurada yer alan distal kısmı düzeltmem gerekecek. Şöyle.
Distal kısmı düzelteceğim. Sonrasında yine kalan, zaten kontak kısımlarında genelde fazla e, madde alamıyoruz. Çünkü kontağa değeceğiz düşüncesiyle fazla madde kaldırmadan o kısımlardan genelde çıkıyoruz. Böyle olduğu için genelde o kısımlarda yetersiz madde almış oluyoruz zaten. Şöyle gösterecek olursak tekrardan şu alanda girişlerimizi sağladık. Görmüş olduğunuz gibi kenarındaki maddeleri biraz kaldıralım. Çünkü o da bizi yanıltır, geniş gösterir dişin kesimini. Şöyle. Evet. Şu an mesela görmüş olduğunuz gibi genel hatlarıyla kesimimiz oldu. Sadece ufak düzeltmelerimiz kaldı. Mesela şu alanda bir şey gördüm. Bunu alacağım. Sonrasında şu yan kısımlarda biraz dar olduğunu gördüm. O kısmı alacağım. Genel hatlarıyla kenarını düzeltiyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Sonrasında bir kontrolümüzü sağlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an mesela olabildiğince düzelttik kenarlarını. Şu öndeki parçalarımızı da alalım. Mesela şunları aldığımız zaman zaten o kısımda basamak e, şeyimiz, kalınlığımız netleşecek. Yani bir anda kalın diye panik yapmayın. Orada böyle partiküller kalmış olabiliyor. O kısımda da. Mesela görmüş olduğunuz şurası. Geniş gösteriyor basamağı. En son etrafını düzeltme ve pürüzsüzleştirme işlemlerini yapacağız. Şimdi boy kısmına gelebiliriz. Boyuna bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi yine e, fissür frezle yapabiliriz şöyle yavaş yavaş. Siz dilerseniz labut frezle kullanabilirsiniz. Boyunu indireceğiz. Biraz singulumu alacağız. Tüberkül tepesini vermeyi ihmal etmeyeceğiz. Bu dişimizdeki eğim de vardı. Bu eğimi de yine sağlayacağız. Dişin yüksekliğini başlangıçta biraz indiriyoruz. Sonrasında mevcut e, şeye bakarak ilerliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bevel'ı veriyorum.
Bevel'ı verdikten sonra orada çıkıntı olmasın diye kenarlarını da düzeltiyorum. Şöyle bevel veriyorum. Dilerseniz labut frez veya alev uçlu frez de kullanabilirsiniz. Ondan sonra kenar düzeltmelerimi yapıyorum. Elbette yer alan labial sırtı kaldırmıyorum. Şöyle şu an bu şekilde kenarları düzelteceğiz. Oklüzyon kısmını işlemek için labut freze geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu an yüksekliğimiz bu şekilde. Hala biraz daha düşürmem gerekiyor. Yüksekliği düşürmeye devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an bu şekilde yüksekliğini düşürüyorum. Tekrar kapanışına bakalım. Evet, şu an mesela biraz daha düşüreceğiz ancak labut frezle düşürmeye geçeceğim. Alalım labut frezimizi. Görmüş olduğunuz gibi labut frezimizi taktık. Alt çenemizde şu dişimizi yapıyorduk. Kenarlarını şöyle düzelterek ve bevel vererek aşağıya doğru düşürüyorum boyunu. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Ve şu an lingualdeki alanı da alıyorum. Singulum biraz daha aşağı almak için bunu yapıyorum. Ee, dilerseniz şöyle tutuculuk olması için palatinaline de e, ek oluklar açabiliriz. Ancak fazla netleştirmemize gerek yok. Böyle ufak bir oluk varmış gibi yapabiliriz o kısımda. Kenarlarını düzeltiyorum. Diş tam köşe konumda olduğu için biraz daha yoğun yük ve strese maruz kalıyor. O nedenle kesimde fazla madde kaldırmamamız ve olabildiğince pürüzsüz yapmamız gerekiyor. Çıkıntı veya kenarları sivri olan kesimlerde genelde o alanlardan kuvvetler fazla iletildiği için kırılma veya atma dediğimiz şeyler söz konusu olabiliyor. Bu şekilde yaptık. Genel yüksekliğimizi ayarlıyoruz. Ve olabildiğince tüberkül tepesini yaptık. Kasp tepesi dediğimiz tepeyi oluşturuyoruz. Kenarlarını düzeltiyoruz. Bevel'ını veriyoruz.
Şu an mesela bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet de biraz daha indirebiliriz ancak şu an bir temizleyip bakmak istiyorum dişimi. Kenarlarını da şekillendireceğimiz için temizleyip bakmamızda fayda var. Görmüş olduğunuz gibi kenarları şu an bu şekilde duruyor. Yandan karşıdan baktığım zaman bu şekilde. Şöyle ufak bevel'ım da gözüküyor zaten. Ancak biraz daha vereceğiz. Bunu biraz daha vermek için ne yapıyorum? Alev uçlu freze geçiyorum. Palatinal kısmı zaten aldım. Genelde palatinal veya işte lingual kısımdaki alanları e, o frezle, labut frezle alıyorum. Sonrasında böyle ufak düzeltmeleri de alev uçlu frezle yapabiliyoruz. Şöyle aynı zamanda alev uçlu frezle kenardaki çıkıntıları da almak için diş etine zarar vermeden böyle geçebilirsiniz ufak bir şekilde. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu an bu alanları alıyorum ve biraz daha boyunu kısaltıyorum. Boyu kısalırken aynı zamanda bevel da yapmayı ihmal etmiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, kenarlarını düzeltiyoruz. En son şu alanları da incelteceğiz. Ve genel kesimimizi yapmış olacağız. Görmüş olduğunuz gibi alt dişimizde, alt kanin dişimizde bu şekilde bir kesim sağlamış olduk. Genel itibariyle kırmızı kuşak kullandığımız için zaten pürüzsüzlükleri iyi oldu. Sadece en son temizleyip şöyle kenarına kalan partiküller varsa sondla alacağım biraz. Görmüş olduğunuz gibi şu alanlarda mesela bazen parçalar kalabiliyor. Genel hatlarıyla bu şekilde oldu. Şöyle gösterecek olsam şu alanı biraz genişleteceğiz. Yani şu kısmı görmüş olduğunuz. Şurada yer alan kısmı biraz genişleteceğim. Bir de burada yer alan kısmı genişleteceğim. Onu da yine kırmızı kuşak frezimi kullanabilirim. Bir anda basamakları ayarlamıyoruz. Çünkü boyu da düştüğü zaman böyle açığa çıkabiliyor. E, o kısma da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kontak kısımlarında yer alan basamakları düzelteceğim biraz daha. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kenarlarını düzeltmeye devam ediyorum. Bu şekilde. Şimdi de distaldeki basamağımı düzeltiyorum. Basamağın şu kısmında var demiştik. Kamera açısından pek fazla net gözükmese de düzeltmelerimizi yapıyoruz.
Şöyle distal alanı düzeltiyorum. Tamam, genel hatlarıyla düzelttiğimizi söyleyebiliriz. Şöyle ufak bir temizleme. Ardından bakalım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi şu an mesela basamak genişliklerimiz iyi oldu. Şöyle her tarafta olabildiğince eşit basamak genişliğimiz var. Sonrasında kapanışımıza bakacak olursak, e, kapanışımız da şu an bu şekilde oldu. Biraz daha kapanışı alacağım. Yani şurada şöyle gösterecek olsam tam çene oynuyor elbette, evet. Ona dikkat edeceğim ancak burada yine yüksekliğim var. Orada biraz yüksekliğimizi almamız gerekiyor. Yüksekliği hemen alacağım. Yani biraz daha yüksekliğini düşüreceğim. Şöyle. Çenenin de olabildiğince fazla oynamamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bu da kapanışta bizi yanıltır. Yani sabit ve standart olması gerekiyor ki siz de o standarda göre kesim yapabilirsiniz. Şöyle genel hatlarıyla. E, elbette alev uçlu frezle de yapabilirsiniz bu ufak boyunu kısaltma kısmını. Şöyle bir bakalım. Lavut frez yeterli olduysa. Şöyle gösterecek olsam mesela şu an biraz daha iyi basamak kısmımız. Şöyle geçme noktasına gelecek olsak görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde geçiyor. Sadece şurayı biraz daha alacağım. Ufak bir tüberkül tepesi vermek için şu kısma. Böyle biraz alacağım oradan. Yani tüberkül tepesini netleştirmek için şu an bunu yapıyoruz. Evet, şöyle. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Şu an mesela tüberkül tepem biraz daha netleşti. Ve kesimimi de yaptım. Bu şekilde genel hatlarıyla görmüş olduğunuz gibi. Basamaklarım zaten marjinal seviyede. Kenarlarına da bakacak olsak görmüş olduğunuz gibi şu şekilde kenarları var. Evet de farklı açılarla bir taraf geniş bir taraf e, kalın gözükebiliyor. Onu da şu şekilde düzeltmemiz gerekecek. Eğer öyle duruyorsa dişin büyük ihtimalle üst oklüzal kısmından fazla madde alınmamış ve düzeltilmemiştir anlamına geliyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi genel hatlarıyla kesimimiz de bu şekilde oldu. Şuradaki fazla parçalarımızı alacağız. Şöyle fazla parçalarımı alıyorum hemen. Evet. Genel hatlarıyla bu şekilde yaptık. Sonrasında polisajıma geçeceğim.
Şöyle yavaş bir şekilde polisajımı yapıyorum. Yandan bakmış olduğunuz gibi, görmüş olduğunuz gibi bevel kısmım gözüküyor. Böyle buralarını da temizleyeceğiz. İç kısımlarını düzeltiyorum. Evet, en son şu alanı biraz daha genişletebilirim. Onu da genişletelim. Şu kısmı biraz az olduğunu gördüm basamak kalınlığının. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Şurayı genişlettik. Tamamdır. Tekrardan fırçamızı alalım. Görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi şu an bu şekilde basamak genişliğimiz ve kalınlığımız böyle oldu. Kapanışına bakacak olsak şu şekilde göstereceğim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kapanışımız bu şekilde ve marjinal e, hizada olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak mandibular kanin dişimizin kesimine dair anlatacaklarım bu şekildeydi. Herhangi bir sorunuz olursa ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.